Şimdi ÖSYM tipi polinomlar sorusu eşitliği her gerçel sayısı için sağlandığına göre bize bu ifadeyi soruyor. Şimdi dikkat ederseniz şurada x yerine iki ve eksi ikiyi verdiğimde sıfır. Yani px polinomunu götürürsem o zaman x eşittir iki için bakalım. X eşittir iki için ne gelir? Şuraya iki veririm. iki. Şurası sıfır oldu zaten. bir buradan çıkarırsam bir eşittir. iki verirsem sekiz. iki verirsem sekiz artı dört a artı b iki b yapacaktır bu da. Ee, eşittir. Bu sekizi bu tarafa atarsam eksi olarak geçecek. O zaman dört a artı iki b ifadesi eksi yedi eşit olmuş olacak. Şimdi bir de x eşittir eksi iki için düşünelim. Eksi iki verirsem şurası eksi iki. Şurası yine sıfır. Şurası eksi bir. O zaman eksi üç eşittir. Eksi iki verirsem eksi sekiz artı dört a eksi iki b geldi bu sefer. sekizi bu tarafa atarsam dört a eksi iki b dediğim şey sekizi bu tarafa arttım. Artı olarak geçer. Artı beş olarak geçti. Şimdi elimdeki bu denklemde ben bunları taraf tarafa toplarsam b'ler gidecek. Buradan sekiz tane a eşittir. Eksi yedi artı beşten eksi iki gelecektir. O zaman a dediğim değer eksi iki bölü sekiz olarak bulurum a değerini. Şimdi b'yi bulalım. Bu ifadede şimdi b'yi kırmızı kalemle bulalım. Şu ifadede şu iki, şu denklemde şimdi dört a artı iki b eşittir eksi yedi idi. Burası da dört a eksi iki b eşittir beşti. Bunları taraf tarafa çıkarırsam bu sefer a'lar gider. Şurası artı oldu. Burası dört tane b eşittir. Şurası eksi oldu. Eksi on ikiden her tarafı ben dörde bölersem b dediğim değer eksi üç olarak gelecek. A'yı buldum, B'yi buldum. Şimdi bu ifadeyi bulabilirim. B kare eksi sekiz çarpı A dediği şey, B dediğim şey eksi üçün karesiydi. Eksi sekiz çarpı A dediğim şey eksi iki bölü sekizdir bu da. Burası dokuz eksi sekizler gider. Eksi eksiden artı geleceği için iki olarak gelir. dokuz artı ikiden de on bir olarak bulabiliriz bu ifadeyi.